Bir kere bu şunun altını çizelim. Sultan Abdülhamit, şimdi ben Abdülhamit dönemine istibdat dönemi dediğim zaman benim de içinde bulunduğum muhafazakar camia. Ya nasıl böyle diyorsun diyor. Kardeşim ister devletin bekası için, ister saltanatın bekası için, ister hilafetin bekası için, ister şahsının bekası için hangi amaçla olursa olsun Sultan Abdülhamit döneminde muhbirlik ve jurnal hayatın vazgeçilmezidir. Ve bir istihbarat ağı örülmüştür. Muhaliflere önce havuç veriliyor. Susarsa mesele yok. Susmazsa arkasından sopa geliyor. Mesela Jön Türkler diyelim ki gazete çıkarıyor. Baş hafiye gidiyor Cenevre'ye. Oturuyor Mizancı Murat'la, Abdullah Cevdet'le, Tunalı Hilmi'yle oturup pazarlık yapıyor.
Evet,
Diyor ki iade edilmiş depodaki gazetelerinizi bile satın alıyorum diyor. Seni Madrid Büyükelçiliğine, seni efendim Paris Büyükelçiliğine atıyorum. Mizancı Murat'a sen dön. Mizancı Murat bir şey istemiyor.
Yıldız Sarayı'na bir şey.
Seni diyor, içerideki bütün Jön Türkleri, sürgündeki bütün Jön Türkleri affedecek diyor.
Güzel yöntem aslında.
Hayır, şimdi mesele şu.
<laughs> Şimdi bugünle karşılaştırıyorum da fena değil.
Şimdi, ama bakın, peki şimdi Sultan Abdülhamid gerçekten bunların hangisiydi?
Bugün de
Mesela Sultan Abdülhamid için en çok kullanılan vasıflardan birisi Zillullah'tır. Nedir biliyor musun Zillullah? Allah'ın yeryüzündeki gölgesi.
Allah'ın gölgesi. Camilere falan da asılıyor değil mi?
Tabii tabii. Ya peki kardeşim ya Allah billah aşkına Hazreti Peygamber, kainat yüzü suyu hürmetine yaratılan Hazreti Peygamber kendisine Zillullah demiş mi? Haşa ve kella. Yani peygambere, ahir zaman peygamberine biz Zillullah demezken ya bunlar kim oluyor ki biz onlara Zillullah diyoruz ya? Sultan Abdülhamid bir darbe sonucu iktidara gelmiş bir padişahtır. Ya pazarlık sonucu Sultan Abdülhamid darbecilerle yaptığı bir pazarlık sonucu padişah oluyor. Bir kere bunu tespit edelim.
Darbeciler de ama meclis ve anayasa istiyorlar
evet.
Tabii tabii
aslında.
Evet.
Evet.
ayrı bir olay ama neticede ne istedikleri mesele değil. Ebu Müslim Horasani biliyorsun Emevilerin iyice çıldırdığını, kudurduğunu görüyor. Biliyorsun Hazreti Peygamber'in torununu bile katlettiler. Ebu Müslim Belh'te ordusu topluyor ve gidip Emevileri uzaklaştırıyor. Abbasi devletinin kurulması sağlıyor. Doğru mu?
Doğru.
Fakat Abbasiler şundan korkuyorlar. Ya bizi buraya getiren, bizi iktidara getiren adam buradan götürebilir de. Ve Abbasilerin ikinci halifesi Mansur, Ebu Müslim'i ağırlama numarasıyla Bağdat'taki saraya çağırıyor. Ondan sonra içeriye geçerken kapılar kapatılıyor, cellatlar üzerine salınıyor. Ebu Müslim'i paramparça edip Dicle Nehri'ne atıyorlar. Şimdi bak bunu buraya bırakın. Sultan Abdülhamid tabii ki işte Müslümanların halifesiydi. Halifelik gibi bir sıfatı vardı ve İttihad-ı İslam politikası güdüyordu. Yani İslamcılık politikası güdüyordu. Bu Abdülhamid'in böyle iliklerine kadar dindar olmasından kaynaklanmıyordu. Bu pragmatist bir politikaydı, faydacı bir politikaydı. Fakat şunu ayırmamız lazım. Dindar insan kendi dininin kurallarına göre yaşamaya çalışan insandır. Dindar insan kendi dini için dünyasını feda eder. Fakat dinci adam kendi dünyası için dinini gerekirse feda eder.
Çok iyi bir ayrım oldu.
Yani siyasetçi ise onu günlük siyasetinin aleti yapar. Tüccarsa kendi ticaretine alet eder. İşte akademisyense kendi işte rütbesine, bürokratsa o rütbesine, mevkine alet eder. Bunun adı, bakın bu başka bir şey. Yani siyasal İslam ile dindarlığı birbirine karıştırmamak lazım. Mesela Abdülhamit şehzadeliğinden beri çok mal yığan bir insandır. Böyle para pula çok merakı olan birisidir. Agop Paşa onun şeyidir. Yani finansman danışmanıdır veyahut da ona biz ne diyor, onun bankeridir onun. Ve bu hep böyle kalmıştır. Olağanüstü bir servete sahip olmuştur Sultan Abdülhamit. Bütün saltanatı boyunca ülkede nerede kupon bir arazi varsa onu kendi üzerine geçirmiştir.
O zaman kupon denmiyordu ama şimdi.
Ha neyse yani ben şimdi bilinen tabirini söylüyorum. Nerede kıymetli bir çiftlik arazi varsa Sultan Abdülhamid'in sonra önce vatan milletin malı olanları kendi üzerine geçiriyor. Sonra da mesela bir deprem oldu, bir yangın oldu. Gazetelerde boy boy padişahımız efendimiz işte Zulullah yeryüzündeki Allah'ın gölgesi, Haşmet Maab, devlet diyor falan ne derseniz şuraya şu kadar ihsanda bulmuştur, şu kadar yardımda bulmuştur gibi ifadeler var. Şimdi sonra diyorlar ki ya vefat ettiği zaman 1918'de bir şeysi yoktu. Çünkü Sultan Abdülhamit tahttan indirildikten sonra malları hazineye devredildi.
İsrail
Theodor Herzl de öyle söylendiği gibi sana bir karış toprak vermem, bir karış falan. Bunlar hepsi efsane. Theodor Herzl de diyor ki ya böyle hepiniz oraya Filistin'e falan filan değil. Mesela oraya Kuzey Irak'ı teklif ediyor ona.
Eyvah, herkes hayal kırıklığına uğrayacak Payitaht
Hayır,
Kuzey Irak,
dizisi.
Kuzey Irak'ı.
eyvah.
Hayır, Herzl'e Kuzey Irak'ı teklif ediyor.
Kürdistan bölgesi.
Yani Sultan Abdülhamit orayı teklif ediyor.
Payitaht dizisini izleyenler hayal kırıklığına uğrayacak bu bilgilerden sonra.
Ha, Rothschild ailesiyle dediğim gibi sonuna kadar muhabbetleri iyi gitmiştir. Mesela hep söylenen bir şey var. Ya Sultan Abdülhamit zamanında bir karış toprak vermedi.
Verilmedi.
Ben diyorum ki ya arkadaş siz hangi tarihten bahsediyorsunuz? Şimdi yazıyorum. Sultan Abdülhamit döneminde bizim kaybettiğimiz, biraz Kıbrıs'ı biraz önce söyledim. Kaybettiğimiz topraklar şu andaki Türkiye'nin 2 katından fazladır. Şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarının 2 katından daha fazladır. Bunu geçiyorum. Efendim Sultan Abdülhamit ekonomiyi çok idare etti, diğerleri borç batağına batırmıştı. Ben size açık bir şey söyleyeyim. Genellikle tek adamla oynayanlar ikinci adam yetişmesine müsaade etmezler. Fakat Sultan Abdülhamit Bab Ali yok ediyor. Yani başbakanlığı yok ediyor ve bütün yetkileri Yıldız'a topluyor ve vaktinin de çok önemli bir kısmını eğer Sultan Abdülhamit böyle değil de hakikaten böyle Mithat Paşa gibi hatası sevabıyla bir düzine devlet adamı yetiştirseydi
Başkanlık sistemine geçmiş yani.
onlar canım sultanlık sistemi ona izah etmek yapsaydı Ve eğer vaktini böyle jurnallerle, jurnalcılarla falan geçirmeseydi Sultan Abdülhamit çok daha büyük başarılara imza atabilirdi.
Kapalı devre.
Mesela bizim İslamcı camianın en çok üzerinde durdu. Ya şu Ulu Hakan, Cennet Mekan Abdülhamit Han Hazretlerinin hal fetvasını bir Yahudi olan Selanik mebusu Emanuel Karasu verdi diyorlar, değil mi?
Evet.
Peki. Ben şimdi buradan söylüyorum. Gidip arşive baksınlar. Emanuel Karasu Sultan Abdülhamid'in jurnalcısıdır.
Belgeleri çıkar.
Tamam mı? Ona Selanik'te olup bitenlerle, padişah aleyhinde olup bitenlerle ilgili jurnaller yazan bir adamdır.